Hafta sonu çalışanlar, cumartesi pazar demeden erken kalkanlar, gündemden uzak kalamayanlar. Adnan Türkkan'ın sunduğu Hadi Bakalım her cumartesi pazar saat 9'da Ulusal Kanal'da.
Medyanın içinde bulunduğu durumu konuştuk. Medyayla ilgili eleştiriler yaptık. Muhalif medyadaki durumu da konuştuk. Siz de uzun yıllar gazetecilik yapan bir üstadımızsınız ama bir süredir hiçbir yerde yazmıyorsunuz. Bugün aynı zamanda izleyicilerimize bu 21 Mart günü güzel bir müjdeyi de ilk kez Hadi Bakalım programında paylaşıyoruz.
83 yılında Hürriyet'e girdim. 81 yılında hapse konuldum bir kitap nedeniyle. Çıkınca <laughs> Hürriyet'e girdim. Doğan Hızlan sayesinde, o zaman yasaklıydık aslında. Doğan Hızlan'a teşekkür ediyorum. Sonra oradan çıkartıldık. Peşinden 94'te Akşam Gazetesi'ne, 2000 yılında Güneş Gazetesi'ne geçirildik siyasi nedenlerle. Yer değiştirdik. 2013'te TMSF gazeteye el koyunca 2013'ün Ağustos ayından beri maalesef yazmıyordum. Çok yakın zamanda Ulusal Kanal.com.tr'de yazıyordum. Şu an halen orada da devam ediyorum ama bu <coughs> gazeteye yansıması sürecini yeni başlatacağız. O haberi de sen vereceksin herhalde.
Evet.
<laughs>
Buradan 21 Mart günü büyük bir sevinçle, mutlulukla paylaşıyoruz. Rıza Zelyut Aydınlık Gazetesi'nde yazmaya başlıyor. Artık Aydınlık Gazetesi'nin bir ailesi, bir ferdi oldu. Bir süre önce kendisi belirtti. Ulusal Kanal.com.tr'de yazmaya başlayan Rıza Zelyut kısa bir zamanda Aydınlık Gazetesi'nde yazmaya başlıyor.
Salı gününden itibaren evet.
İlk yazısını da Salı günü yazacak. Hoş geldiniz Rıza Zelyut, Aydınlık ailesine hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk. Yani kuşatılmış bir Türkiye, karanlığa boğulmak istenen bir Türkiye'de aydınlığı yakalamak lazımdı. Ayrıca Aydınlık ailesi sadece yazmak ve söylemekle yetinen bir aile değil. Bu aile düşündüğünü hayata geçiren bir aile. Bunun en güzel örneğini de senin başkanlığını yaptığın Türkiye Gençlik Birliği ortaya koymuştu. Sadece yazmak ve konuşmak yetmiyor. Bunu hayata aktarmak gerekiyor. Aydınlık ailesinin böyle bir geleneği var. İşte Kon kumpasıyla içeri tıkılan bunca insana rağmen o Silivri zindanlarından dışarı çıkmak bir başka şeydir, gücü gösterir. Bunun derin bir dayanağı olduğunu gösterir. Bu derini başka türlü anlamasınlar. Halkın içerisinde, vicdanlarda, ruhlarda ve bilinçlerde bir dayanağı olduğunu gösterir. O anlamda Aydınlık ailesi güçlü bir aile. Orada olmak Türkiye'ye katkı vermek anlamına geliyor.
Bugün 21 Mart, bir tesadüfü aslında yaşamış oluyoruz burada.
Evet, evet, evet.
21 Mart 2008.
Hani bugün aldatıldık, aldatıldık vesaire diye konuşulan o operasyonların en büyük dalgalarından biri yaşanmıştı. 21 Mart 2008 günü şu binanın bütün katları onlarca polisle kuşatıldı. Binanın ta girişinden tutun da stüdyolarına, rejisine, prodüksiyon merkezi odasına, haber merkezine kadar bilgisayarlara el konulmaya çalışan bir Ergenekon operasyonu yaşandı. Şöyle hatırlatalım. Cumhuriyet Gazetesi'nin başyazarı İlhan Selçuk'un, dönemin o zamanki adıyla İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'in, İstanbul Üniversitesi'nin eski rektörü, üniversite mücadelesinin simge isimlerinden Kemal Alemdaroğlu'nun gözaltına alındığı, aynı zamanda Ulusal Kanal Genel Yönetmeni Ferit İlsever'in, Aydınlık Gazetesi dergiydi o zaman, dergisinin genel yönetmeni Serhan Bolluğ'un tutuklandığı bir operasyondan bahsediyoruz.
Evet.
21 Mart 2008.
Çok büyük bir operasyon.
Çok büyük bir operasyondu. O gün ben TGB'deydim. TGB olarak geldik buraya, destek verdik ve şuradaki yayındaki şeyi hatırlıyordum ben. Şunu hatırlıyordum. Bu operasyon karşısında insanların şaşkınlık yaşadığı bir dönemdi. Acaba gerçek mi değil mi? Arkasında bir kuvvet var mı yok mu? Ateş olmayan yerden duman çıkmaz gibi, acaba darbeciler var mı gibi tereddütle yaklaşan bir dönemdi ve çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
Telefonla birçok aydını bağlamak istediklerinde birçok aydınımızın tereddüt ettiği bir dönemdi.
Evet.
Şuraya Deva çıkmazına ilk gelen gazeteci arasındaydı Rıza Zelyut. Biz Rıza Zelyut'u orada da gördük. Yani Rıza Zelyut kendisi hani aydınlık hareketini veya bu aydınlık ailesini sadece yazmak ve çizmekle kalmıyor, söylediğini yapıyor diyor. Biz de kendi gözlemimizde bu iki örneği hatırlatmak istedim. Gerçekten o en ağır saldırı olduğu günlerde Rıza Zelyut buraya geldi. Ergenekon bir yalandır. Eğer buradaki insanları Ergenekon'u diye alıyorsanız ben de Ergenekoncuyum diyerek o günde çok net bir şekilde bunu ifade etmiştiniz.
Evet. Gün kara günde ortaya çıkmaktır ve şey aradım. SkyTürk yayın yönetmenini aradım. Dedim ki arkadaş biz gelip tavrımızı ortaya koymak istiyoruz. Dedi ki abi hık mık geleceğiz dedim. Bize bir imkan ver. Oraya çıktık. Aynen şunu söyledik. Eğer İlhan Selçuk, Doğu Perinçek darbeciyse biz de darbeciyiz, biz de tutuklayın. Yetmedi. Peşinden dedik ki aydınlık basılmış durumda, ulusal kanal basılmış durumda, oraya gidelim, yanlarında olduğumuzu gösterelim. Geldik buraya. Kapının önünde arşivlerde duruyordur. Çok kendimizden emin biçimde gürleye gürleye bu operasyonun bir uydurma operasyon olduğunu, bunların darbeci olmadığını, bizim de İlhan Selçuk gibi, Doğu Perinçek gibi düşündüğümüzü, onları tutukluyorsanız buyurun biz de aynı şeyleri söylüyoruz, biz de tutuklayın dedik ve o sloganı yaratmış olduk. Kendiliğinden gelişen bir şeydi, bizi de tutuklayın sloganı.
Evet. Ve
Bu da şu, Türkiye'yi çözüm süreci adı altında çözüyorlar. Buna karşı aktif olarak direnen, sokağa inerek direnen güç yok ortada. Kim var? İşte başta TGB olmak üzere bu Vatan Partisi ile gönül birliği içerisinde olan gençlik var. Bu partinin örgütleri var, kuruluşları var. Şimdi <clears throat> buna destek vermek lazım. Bir elimizde daha önceden CHP'ye güveniyorduk. Maalesef CHP çözüm sürecinde AKP ve HDP ile kol kola gidiyor. Hatta diyor ki, şimdi karşı gibi görünüyor Kılıçdaroğlu, diyor ki efendim siz niye ikiniz gizli gizli görüşüyorsunuz? Getirin ortaya, meclise getirin, mecliste görüşelim, biz de destekleyelim. Mecliste görüşürseniz biz de destek vereceğiz bu sürece diyor. Ama neye destek verdiğinin belki de farkında değil. Bu sürecin içerisinde Güneydoğu'da yaşayan Türk kökenli vatandaşlarımızın mutluluğu, rahatı, hayat şartlarının düzeltilmesi yok. Bu süreç sevgili Adnan, herkesin bildiği gibi, aklı başındaki bütün vatandaşların da gördüğü gibi çözüm adı altında Güneydoğu'da bir Kürdistan kurma sürecidir. Bunu kim görüyor? İşte Aydınlık görüyor. Şimdi İşçi Partisi'ydi, şimdi Vatan Partisi, genişleyerek Vatan Partisi oldu. Onlar görüyorlar. Buna karşı kim mücadele ediyor? Bunlar mücadele ediyor. Sadece yazmak yetmez. Sadece söylemek yetmez. Sokağa da inmek lazım. Demokratik olarak tavrımızı bizim de ortaya koymamız lazım. Bunun için yani bu şeyin Vatan Partisi'nin de desteklenmesi lazım. Çünkü CHP öbür sürecin bir parçası haline getirildi. Çok üzüntüyle görüyorum ki.